Günümüzde etrafta dolaşan sahte eşyaların sayısı her geçen gün artıyor. Daha ince ekranlı sahte akıllı telefonlardan, yine gerçek deriden yapılmış sahte çantalara kadar, bu sahtekarları fark etmek zordur, genellikle fark yokmuş gibi görünür. Sadece biraz daha yakından bakmanız gerekiyor ve küçük farklılıklar bulabilirsiniz. Sahte cihazlar sadece kalitesiz değildir, aynı zamanda doğru test veya sertifikasyondan geçmedikleri için tehlikeli bile olabilirler. Ancak, sahte mi yoksa orijinal mi olduğunu bilmediğiniz bir durumdaysanız, işte bazı ipuçları. Birinci olarak logo yanlış yazdırılacak veya lekeli görünecektir. Telefonunuzdaki orijinal logoyu kontrol edebilirsiniz. İkinci olarak çok hafif geliyorsa. Üçüncü olarak beyaz yerine sarımsı bir renge sahiptir. Dördüncü olarak plastik kötü yapılmış veya bir araya getirilmiş görünüyor. Bit pazarları, nadir bulunan lüks saatleri bulmak için harika bir yer olabilir. Ancak dolandırıcılıkların nasıl tespit edileceğini bilmek önemlidir. Birinci olarak en pahalı saatlerin pürüzsüz mekanizmaları vardır, yani hiçbir tıklama sesi olmamalıdır. Saati kulağınızın yakınına koyun ve herhangi bir ses duyarsanız, onu bırakmak daha iyidir. İkinci olarak iyi saatlerdeki gravürler genellikle daha keskindir. Üçüncü olarak sahte saatler, genellikle orijinal saatlere göre daha ucuz ve daha hafif malzemelerle yapılır. Orijinal ve pahalı ürünlerin kalitesi de farklıdır. Dikiş kendi meslektaşlarının aksine, otantik öğeler üzerinde daha temiz ve daha sıkı olacaktır. Orijinal giysiler ve ayakkabılar genellikle inç kare başına daha fazla dikişe sahiptir. Daha az maliyetli olduğu için muhtemelen daha az malzeme kullandıklarından dolayı çizgiler de o kadar düz olmayacak. Her zaman etiketleri kontrol edin. Bir markanın sahte olup olmadığı hakkında çok şey söyleyebilirler. Birinci ipucu, sahte üreticiler genellikle daha düşük kaliteli fabrika ekipmanı kullanır, bu nedenle etiketler kötü bir şekilde dikilebilir. İkinci ipucu, ayrıntılara dikkat edin. Boyut etiketi, orijinal parçaya göre farklı renkte ve kalitesiz olacaktır. Üzerindeki harfler de farklı boşluklara sahip olabilir. Üçüncü ipucu, çoğu zaman, daha pahalı markalar için boyut etiketinde bir seri numarası bulunur. Bir ceket, palto veya trençkot satın almak istiyorsanız, içindeki ve dışındaki düğmelere bir göz atın. İyi markalar, şirketin adı kazınmış kaliteli plastiğe sahip olacaktır. Sahte ürünler ucuz, hafif plastik kullanır ve bazen etiketlenmez. Düğmeler de güvenli bir şekilde dikilmeli ve sadece birkaç dikişle tutulmamalıdır. Sahte ürünler inanılmaz derecede profesyonel görünebilir ve bazen onlarla orijinal iPhone'lar arasında fark bulmak zor olabilir. Ancak aşağıdakileri yaptığınızda yine de mümkündür. Birinci ipucu olarak telefonu ilk kez açtığınızda ekran, örneğin iPhone 7'yi test ettiğinizde olduğu kadar parlak olmayabilir. İkinci ipucu olarak takvimdeki sayıların yazı tipi farklı olabilir. Üçüncü ipucu olarak ekran kaba veya girenli olmamalıdır. Düşük çözünürlüklü bir panel kullanıldığında bu tür şeyler olur. Dördüncü ipucu olarak resim bulanık olmamalıdır.